Mahir'in itfaiye arabası
Açıyoruz.
1, 2,
gelmiş.
2,
3.
Ay çok heyecanlıyım. Oo, ne kadar güzel. Kırmızı bir itfaiye arabası. Mahir'ciğim bunun kilitleri var bence. Buralardan açmalıyız.
Buradan açmayız.
Bir saniye açıyoruz.
Tamam.
Açıyoruz. Ay çok güzel değil mi ya bu?
Çıkartıyorsun.
Mahir'in hediyesi gelmiş.
Evet, buradan da yapıştırmışlar.
Babası hediye almış Mahir'e.
Evet. Bu poşeti poşet.
Yapışkanını da açacağız.
Evet, poşet
Evet.
Çıkartıyoruz. Kutuyu açıyoruz.
Hayır.
Evet.
Anne bunun için
Wow!
Açıyoruz.
Ne kadar güzel ya bu.
anne bu yapacağım ben. Bundan bu çıkartamıyor.
Efendim? Evet ya, bu neden yapışmış buraya? Ah çıktı. Bunun da altta düğmeleri varmış.
Burada.
Arkadaşlar şöyle düğmeleri var. Bunları çıkartacağız.
Tamam.
Gevşetiyoruz.
Çeviriyoruz. Çevirdik.
Çıkartıyoruz. Şuradan da.
Çıkartıyoruz. Çıkartamıyoruz.
Aa, çıkartamıyoruz. Neden ya? Çok sert yapmışlar. Çıkmıyor.
Çıkartamıyoruz. He, önce bizi bunu yapıştırma.
<laughs> Nasıl çıkartacağız Mahir bunu ya?
He, biliyorum ya bunu.
İşte böyle.
Buraya çıkarttıklarını.
Vidaları çıkıyor. Çeviriyoruz, çeviriyoruz, çeviriyoruz. Çıkmıyor ya Mahir.
Bu efeci sence çok zor payı. Sertmiş.
Ah çıktı.
Bunun için şey yapıyorsun.
Evet. Açıyoruz. Şimdi burasını. Burası neresiymiş Mahir?
Burası bu için.
Merdiven kısmıymış.
Merdiven kısmı.
Evet. Açalım.
Merdiven kısmı.
Aa, yanlış yere mi çevirdik acaba?
Wow,
Şöyle
Ters tarafa
burası
açıyoruz.
çevirmişiz galiba.
eve çıkmak için, değil mi?
Bu biraz sıkıntı oldu.
Yardım yapmak için.
Hadi bunu kapatalım.
Böyle çıkartıyoruz.
Kapatıyorum.
Hayır, onu kapatırsan ama yardım yapamayız.
Aa, neden
Evet.
Onu açacağız. Eve dayayacağız burayı, balkona. Buradan çıkacağız.
Ah yandım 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 yandım.
Wow, bu kocaman oluyor ya. Uzadı.
Yandı yanıyorsun.
Yangın merdiveni geldi. Nani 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 nani. Nerede yangın var?
Şurada.
Hadi orayı söndürelim. Şşş. Söndürüyor Mahir Usta.
Tamam sığdırdım.
İtfaiyeci Mahir söndürdü.
Tamam.
Burada bitti. Hadi başka yangınlara gidelim. Kapatalım.
Kapatıyoruz.
Kapatıyoruz.
Kapattık.
Kapattık. Hadi git. Hadi git Mahir.
Şurada bir yer kaldı. Ama şunu da kaldırın da.
Mahir, buna sanki pil takacaktık biz. Bence bu pilliydi.
Hayır,
Işıkları vardı bunun.
İşte bir.
Şuradan pil takacağız Mahir, değil mi?
Evet, bu da bir pi. Buna pi.
Ama bunu çıkarmamız lazım.
Evet, bunları çıkartıp bir daha yazın bize. Bize bir daha yaz.
Bize bir tornavida lazım. Çünkü buradaki vidasını çıkartacağız.
Sen bir daha getir.
Sonra evet, ben gidip tornavida getireceğim Mahir'e şimdi.
İşe yapacağım. Evet.
Hadi şimdi Mahir. Devam edelim. Pilini taktık. Basıyoruz şurasına.
Anne ben kapatayım. Aa.
Tamam, bas bir kere sarı tuşa.
Ben bastım. Aa, geçti.
Hadi bakalım devam et. Hadi yangın söndürmeye. Nani nani.
Tamam. Ha?
Hı.
Ya ne sordun ya?
Hadi sür. Sür arabayı.
Aa, bitti.
Çok güzelmiş ya bu.
Anne bak tabii.
Burasını açıyoruz. Oo. Hadi uzat, yangın merdivenini uzat. Mahir uzat.
Tamam ama bitiyor. Aha. Bitiyor. Bir şey oldu değil mi?
<laughs>
He. Bak. Şuradan dönüyorsun. Efe'yi buradan kaldırıyor. Sonra şuradan çıkartıyor. Bu nasıl sığıyor? Bu nasıl sığıyor?
Nasıl? İşte öyle oluyor. Orasını yangın olan yere dayıyorsun.
He, bu dayı.
Evet.
Bu dönüyor. Evet. Tamam.
O neymiş ya?
Bak bu basıyorsun.
Ha?
Sen çağırıyor. Bak sen
Dur ben sana
Aa,
çağırıyor.
bir yangın şeyi
bizimkiler siren çağırıyor.
Ve benim yazdınız bak anne su getireceksiniz.
Su mu getirecek?
Su getir.
Yok oğlum, su getirmeyeceğim.
Anne fırçanı git.
Şimdi ev yapacağım ben.
Evet.
Evde yangın çıkmış olacak. Sen gelip söndüreceksin, tamam mı? Bunlarla ev yapacağız.
Evet.
Ondan sonra evimize yangın çıkıyormuş. Mahir de gelip söndürecek. Ya.
Anne ben bunu nasıl çevireceğim?
Evet. İşte evimiz hazır. Dur anneciğim dur. Heh, böyle çevir.
Tamam.
Aha, buraya böyle dayarsın.
Tamam.
Söndür.
Anne ben gidiyorum.
Hadi bas düğmeye. Bas düğmeye.
Tamam atacağım da. Bak işareti söndürdü.
Tamam bak. Şu bu nerede? Aa, beş. Tamam. Ama nereden dönüyor? Hani bu şey böyle yapıp mı yapıyor?
Patlıyor. Evet öyle.
Aa!
Düşecek, kamyon düşecek.
Düşecek, düşecek, kıracak.
Kırılmaz. Bak böyle. Ha, sen ters tarafa çevirmişsin. Böyle de olur. İtfaiye arabamız. Çok güzel.
Budur. Ay çıkarttım.
Bak böyle mi çevirmek istiyorsun? Bir saniye anneciğim, bir izin ver. Hı. İşte böyle.
Tamam çıkarttım. Elime yarım çıkıyor.
Hadi bas düğmeye. Yangın var, yangın var.
Tamam.
İtfaiyeci, yangın var. Hadi gel yangını söndür itfaiyeci.
Aa. Tamam düğmeyi basacağım. Bak böyle ses çıkıyor.
Tamam, bu gitme sesi. Hadi ona basınca gideceksin.
Ah yani canlı. Söndürdü.
<laughs> Söndürdün mü yangını?
Bak. Aha.
<laughs>
Tamam. Bak burayı kaldırıyor. Yukarı kaldırıyor. Anne.
Ama kamyonu tutmuyorsun ki. Şurayı tut. Bunu böyle kaldır.
He, bunu böyle mi yapılıyor?
Ha, ya öyle. <laughs>
Evet tuttum böyle yapacaktım ben bir de. Kapattım. Temiz basayım. Bir, iki, tabii. Yarı çıktı. Bitti. Bak. Bunlar gidiyor. Ay bu istasyonu o zaman. Ama bu çok büyük. Baksana.
Evet anneciğim. Ne oldu?
Evet.
Diğer arabalarını getirelim mi Mahir?
Evet.
Diğer arabaları da dizelim. Belki orada da yangın çıkar. Orayı da söndürürsün.
Evet, demirden çarpısın. Sonra arabandan yanına çıkar. Söndür. İfeci. Anne. Şurası bir.
Anne buraya gel. Anne sıkıldım yaz. Annem ya sıkıldı, ya sıkıldı.
Ne oldu anneciğim?
Şimdi anne bak annem sıkıldı.
Aa, ambulans mı takıldı? Bu itfaiye ama ambulans değil ki.
Efeci. Anne Efeci şurada sıkıştı.
Hadi kurtaralım.
Sıkıştı. Gidemiyorum.
Hadi kurtaralım itfaiyeyi. Kaldır kaldır. Ay, kaldıramıyorum Mahir. Mahir sen de yardım yap bana.
Anne olmuyor. Tutuyor bize.
Bunu böyle kaldırırsak olurmuş.
Olmaz.
Olur sanki.
Sen bunu böyle çıkarsa.
<laughs>
Oldu.
Aa, araba mı kurtardı bizi?
Evet, bu kadar da bizi.
Wow, süper.
Bu araba çok zor.
Bu araba çok mu güçlü? Kurtardı Mahir'in itfaiyesini.
Ama araba çok minik. Olmaz.
Evet, orasını aç. Ne kadar uzadı.
Sıfır.
<laughs>
Anne, burası şurada bir efeci sıkıştı anne. Efeci sıkıştı.
Hadi kurtar Mahir.
Kurtardım. Neden sıkıştı?
Tekrar kurtar o zaman. Hadi bakalım.
Ay düştü.
Aa, o yanlış yere gidiyordu ama.
Yanlış yerde gitti. Yanlış yere gitti ben.
<laughs>
Ay yanlış yerden gitti. Wow, yanlış yerden gidiyordum.
Ay düşecek.
Ay yanlış yerden gitti ya.
<laughs>
Ay bu yanlış yerden gitti ya.
Evet ya, düşecek ama.
Ay sen burada çatı olsaydı kaza yapardı. Bu evde de sıkışırsan eğer bu itfaiyeci burada sıkışırdı. Sonra burada olurdu değil mi?
Evet, eve mi sıkışmış itfaiye?
Evet, evi sıkışmış.
Ha, nasıl kurtaracağız peki itfaiyeyi?
Ah! Bak! Çocuğu ayısı.
O süper arabayla mı kurtarıyoruz?
Bu kurtarmaz ki.
Neden?
Çünkü bir büyük bir suyu kurtarır.
Aa, tır mı lazım ona? Hadi tırını çağır o zaman.
Evet, bunu kapatayım. Bunu şöyle kapatayım. Kapat.
Hadi getir.
Bip bip. Aşağı düştü. Kurtarıcı asi kurtaramıyor. Çok büyük yani bu büyük.
Kocaman.
Bu tır çok büyük. Bu da büyük. Bunu artık bunlar için kurtaracak ben kutu. Şimdi sıkıştıramadım.
İşte kurtardık.
Ama iyi baksana gördüm.
Evet, itfaiyemiz kurtuldu.
Anne buraya gel.
Geliyorum.
Buraya gelmek için buraya gel. Yeşil türlü. Yeşil türlü. Anne. Anne buraya gel. Ben çok sinirliyim. Buraya gel. Hadi. Anne gel. Anne gel. Efeci bu da sıkıştı.
Geldim, sana diğer süper arabaları da getirdim.
Aa, şunları getirdi.
Ya.
Aferin.
Evet, süper arabalar. Wow. Çok güzel gidiyor bu arabalar.
Bu da gitti.
Hadi dizelim, güzel oynayalım.
Tamam. Bak ben bunu dizdim. Ben bunu dizdim.
Hadi bakalım.
Ay çakma.
Ay bunlar ne güzel yarış arabaları ya. Wow.
Bunu sevdik mi? Eşek de sevdik.
Evet, hadi bakalım.
Ve bu da dolsun bunu.
Şimdi tıra yükleyecek arabayı Mahir.
Bu da gitsin. Bu da dolsun.
Tamam, bunlar kenarda dursun.
Ya! Bunu desek mi? Sen geldin mi?
Hadi evet, tıra yükle arabaları.
Tamam, öncesi gelsin de seni istiyoruz.
Al hepsini al, bunu da al.
Tamam.
Tırı da çağır yanına.
Tı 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 beni eksik ya.
Tırın yükleme kapağını açabilirsin Mahir buradan. Yükleme kapağımız var.
Kesin burada koyabilir.
Evet, oralara koyabiliriz.
Düşmez.
Tırın buralarda bölmeleri de var. Çok güzel. Arabaları oraya saklayabiliyoruz. Bu şekilde.
Burada
Aa, bu sığmadı ama. Küçük arabaları buraya koyuyoruz.
bunu ne koyuyor?
İşte böyle kapatıyoruz.
Şuraya koyuyor.
Ne kadar çok araba alıyor ya. Her katına bir araba koyabiliriz.
Hayır, kaptanı buraya koyabilir.
Evet, buralara koyabiliriz.
Anne hayır bu olmaz.
Neden?
Çocuğu bu gördün mü?
Gördüm anneciğim.
Bu da şu gördün mü anne? Bakalım. Anne dur.
Al bakalım Mahir. Biraz daha buldum sana araba.
Aa, bir şey daha oldu.
Ya bir sürü daha buldum.
Evet.
Hadi onları da koy.
Anne. Anneciğim.
Efendim.
Ay oldu baktı. Ben çağırıyorum.
<laughs> Hadi kaldır hadi. İtfaiye arabası hadi itfaiyeye söndürmeye.
Çaldım.
Başka düğmesi de mi var acaba?
Hayır yok. Çok.
Hayır yokmuş başka ya. O kadarmış. Buradan. <laughs> Noni noni.
Bunu yani çıkartamıyorum bunu.
Çıkmıyormuş annem o zaten.
Sıkışım
O çıkmıyormuş anneciğim.
Bu çatmış. Bitti.
Şimdi Mahir ben seni arayayım. Sen itfaiyeci amca ol. İtfaiyeci Sem amca kurtar beni diyeyim. Sen de gel ben kurtar, tamam mı?
Tamam.
Yangın çıktı diyeyim.
Yanı çıkıyor.
Alo itfaiyeci amca, itfaiyeci amca. Orada mısın?
Efendim, İsmail amca.
Yangın çıktı bizim evimizde, yangın çıktı.
Ay yanı çıkma ya anne.
Hadi gel kurtar bizi itfaiyeci amca.
Anne İsmail Efendi değil bu efendi.
Tamam işte itfaiyeci. Hadi gel itfaiyeci gel kurtar bizi.
Yani bu diye, bu gibi bu ye.
Evet yangın buradamış.
Tamam.
Önce düğmeye bas. Yola çık arabayla. İtfaiyeci amca geliyor de. Evet yola çıkıyor Mahir.
Ne çabuk geldin Mahir, biraz dolan. Ondan sonra gel. Bas.
Bak.
Biraz dolaşacağız. Ev nerede? Ev nerede?
Şurada, şurada.
Evi bulamıyoruz. Dolanıyoruz. Şuralardan gidiyoruz. İşte bulduk evi, bulduk evi. Hadi bakalım düğmeye bas. Söndürüyoruz, söndürüyoruz yangını. Evet.
Söndürdük.
Söndürdük.
Söndürdük. Anne.